Nihal'in kalbini kazandın.
Beşir'i çok sevdiğini biliyorum.
Üstelik Beşir öyle bir şey yapmaz. Bahşiş için filan hiç.
Cemile yaptığının ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu fark etmeyecek kadar kıskanıyor Beşir'i. Aşık.
Nereden anladın hemen?
Bakışlarından. Yüz bulamıyor herhalde, acı çekiyor.
Ne gözlem.
E Firdevs Hanım'ın kızıyım ben. Entrikanın içinde büyüdüm.
Hiç olur mu öyle şey?
Annesiz gibi büyüdük biz. Üç kız kardeş gibi. Babamın üç tane kızı vardı sanki. En şımarığımız annemdi. Annemle çekiştiğim kadar ablamla çekişmedim bile. Küçükken anneni mi çok seviyorsun babanı mı diye sorduklarında ben hep babamı diye cevap verdim. Bu kadar net. Dün olanlar için de annemi suçluyorum ben.
Lütfen.
Beni çok sev istiyorum Adnan. Benim sana güvendiğim kadar sen de bana güven istiyorum. Bir aile olmak istiyorum. Yalnızlığımı yanındaki yastığa bırakmak istiyorum.
Benimkinin yanına. Her dakika biraz daha sevebilir mi insan? Her saniye biraz daha aşk olabilir mi?
Beni çok sev. Hep sev.
Seni seviyorum.
Çocuklar yemeğe bekliyor.
Biliyorum.
Ah,
Dün geceki karışıklıkta vermeyi unuttum.
çok güzel.
Senin kadar değil.
Canım, canım.
Hadi. Oo Behlül Bey. Hmm, bütün evi kokutmuşsunuz yine. <laughs>
Bizim sizin gibi karizmamız yok efendim. Böyle takviyelere ihtiyacımız var. Ne yapalım?
Dalgacı.
Yengecim, siz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Heh, nihayet.
İyi akşamlar.
Taklım.
İkiniz de çok şıksınız.
Teşekkürler.
Beraber ilk akşam yemeğimiz.
Her yemeği sayacak mıyız böyle? İlk kahvaltı, ilk yemek. Şaka yaptım.
Evet.
Kolyen ne güzel.
Beğendin mi? Çok zevkli bir bey tarafından hediye edildi.
Sen mi aldın? Gerçekten güzel.
Beğendiğinize sevindim. Ee, çok çabuk karar veremedim. Zira yardım aldım.
Amcacığım zaten karar vermiştim.
Benim niye haberim olmadı?
Behlül'ün bile fikri sorulmuş. Keşke böyle önemli bir hediyede bana da danışılsaydı.
Haklısın, benim hatam.
Ee, Nihal'cim tesadüfen oldu. İnan ki tesadüfen yanındaydım amcamın.
Bir dahaki sefere sen seçersin. Ne var?
Ama ne?
Afiyet olsun.
Teşekkürler Şayeste Hanım. Elinize sağlık.
Cemile nerede?
Biraz rahatsız. Erken yattı bu gece.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Pardon, ben bir Beşir'e bakıp geleceğim. O da öğleden sonra hiç görünmedi.
Yemek yiyoruz Nihal.
Geliyorum baba, lütfen.
Amca, seyahate çıkmayacak mısınız?
Balayına.
Sizin okullar başladıktan sonra gideceğiz bir yerlere. Siz evdeyken biz de evde olalım istedik.
Hı, çok iyi.
Nihal, ne işin var senin aşağıda? Sofradan kalktın, bak babanı sinirlendirdin.
Tamam, çıkacağım şimdi yukarı. Bir Beşir'e bakayım ama. Neredesin sen?
Buradayım.
Ders mi çalışıyorsun? Aferin. Bana bak, niye suratın asık senin hala? Ya Cemile'ye kızdım biliyorum ama ben de kızdım. Çok haklısın.
Tamam, boş ver.
Kimse inanmadı senin o küpeyi sakladığına. Bir de bahşiş almak için sakladım demez mi? Hmm, şapşalım benim.
Yapma lütfen.
Ya Cemile'yi anladık da bana niye kızgınsın? Cemile miydi, duydu mu?
Hadi yemekte değil misiniz siz?
Şu işin doğrusunu anlatmadan şuradan şuraya gitmem.
Nihal lütfen ama. Ders çalışıyorum.
Yüzün değişmeden gitmiyorum.